Aa, geldi, geldi. Herkes çok şaşıracak.
Zeytin! Yarının ödevlerini yaptın mı oğlum?
Ya of! Anne ya! Tamam. Hmm. Hı hı.
Günaydın.
Muhteşem Zeytin bugün
Niye hepiniz burada toplandınız? Ne oluyor?
Muhteşem sihirbaz Zeytin'in inanılmaz gösterisine hazır mısınız?
Ha, Zeytin.
Ha! Ha! Ha!
Ha, bakalım yine nasıl bir saçmalık peşinde.
Hopidik! Pofidik!
Bravo, bravo.
Sağ olun. Hokus pokus. Bakayım. Ha! Bir kedi.
Bravo, bravo.
İşte muhteşem sihirbaz Zeytin. Sağ olun.
Ne var canım sizde. Herkes yapabilir bunu.
Hiç de bile. Zeytin süper bir sihirbaz. Göster ona Zeytin.
Hmm.
Hmm.
Ve en son, en büyük numaram. Hopidik, Pofidik.
Ne?
Güneş karardı. Hı? Hı?
Ay nasıl yaptı bunu?
Daha bitmedi. Hı. Karanlıklardan aydınlıklara.
Aa!
Hı.
Aa! Aa!
Sağ olun.
Zeytin!
Ha, nasıldım ama?
Harikaydın Zeytin, harika. Nasıl yaptın?
Kabiliyet işte. Herkes de yok. Muhteşem sihirbaz Zeytin dedik ya. <laughs>
Ya Zeytin ama.
Tamam tamam. En iyi arkadaşım olduğun için söyleyeyim. Bir kere bardak numarası basit bir fizik kuralı sadece.
Bardak numarasını sormadım zaten.
Kedi de şapkanın içindeydi hep.
O da tamam. Kediyi de sormuyorum ki.
<laughs> Ee,
Güneşi soruyorum, güneşi. Onu nasıl yaptın?
bir sihirbaz sırlarını asla paylaşmaz. Hoşça kal.
Hmm.
Ay, ay.
Ha, o ne ya?
Merhaba. Muhteşem sihirbaz Zeytin.
<laughs>
Bir dileğim var senden.
Dile bakalım küçük kız. Sesine ne oldu bu arada?
Sorun da o zaten. Yarınki resitalimden önce sesimi düzeltebilirsen ne istersen yaparım.
Hmm. Dileğini yerine getirebilirim. Ama o kadar çok ödevim var ki yarına. Hiç vaktim yok sihirle uğraşacak.
Ben ödevlerini yapabilirim.
Hmm. Tamam, oldu bil. Sabah hiçbir şeyin kalmayacak.
Muhteşem sihirbaz Zeytin. Senden bir dileğim olacak. Çok önemli.
Dile benden ne dilersen.
Basketbol takımımız gruptan düşmek üzere.
Hı?
Yarınki maçı kesin kazanmamız lazım. Hadi Zeytin, ne istersen yaparım.
Bana bırak. Ha, bırakadabra.
Ha?
Sihir mi? Yok canım.
Ha? Ay! Ne o Cleo?
Ah.
Ne oluyor burada?
Ha? Muhteşem sihirbaz Zeytin en sevdiğim bebeğimi sihirle daha güzel yapacak. Ben de onun ödevlerini yapacağım.
Muhteşem sihirbaz Zeytin mi? Hmm. Hı?
Muhteşem Zeytin, dileğim senin kadar iyi bir sihirbaz olmak.
Tabii ki.
Oley! Zeytin, iyice abarttın ama. Bu kadar sözün altından nasıl kalkacaksın?
Aman limon, onu da yarın düşünürüz. Hele bir ödevler yapılsın da.
Ah Zeytin, ah.
Kafanı takma limon, al biraz meyveye.
Hmm.
Hı?
İstemem.
Hmm. Hmm. Çalışın, çalışın. Ödevlerim bitince tüm dilekleriniz gerçek olacak. Ha? Çalış, çalış, çalış.
Hı?
Tutulmadı.
Ah, Zeytin. Zeytin.
Limon, çabuk saklanmama yardım et.
Hmm. Saklanıyorsun ha? Saklan, saklan bakalım.
Ne var bu kadar sinirlenecek anlamıyorum.
Bir düşünelim bakalım. Hmm. Yoksa sözlerini tutmadığın için mi acaba?
Dur yaramazlık yapma. Ben sihirbaz olacağım, sen de şapkamdan çıkacaksın. Muhteşem sihirbaz Zeytin şimdi gelecek. Bize öyle söz verdi.
Hmm. Hmm.
E hadi bakalım. Çocuk seni bekliyor. Göster kendini.
Tamam tamam. Verdik bir söz, e, tutacağız tabii.
Hı hı.
Çocuklar, bugün çok ilginç bir konumuz var. Dün bir ara hava karardı ya, işte o bir güneş tutulmasıydı.
Aha! Biliyordum bu işte bir iş olduğunu.
Güneş tutulması, ay güneşle dünya arasına girdiği için.
Ay mı? Zeytin ya. Güneş mi? Evet, güneş tutulmasıymış.
Hmm.
Güneş tutulması ya. İnsan her gün yeni bir şeyler öğreniyor işte.
Çekti mi? Çekti mi?
Vay! Kesin meşhur biri.
Bir fotoğraf verir misin?
Ya ne harika bir şey değil mi Limon? Meşhur oluyorsun ve limuzinler falan hep ayağına geliyor.
Ben yürümeyi seviyorum.
Hmm. Bak sana söylüyorum Limon. Kesin ben de bir gün çok meşhur olacağım ve böyle upuzun bir limuzinim olacak.
Hı, tabii tabii.
Bravo. Çok yeteneklisin.
Aa.
Reklamlarda bizim markanın yeni yüzü olmaya ne dersin?
Nasıl? Yani televizyonda mı olacağım?
Evet, çok meşhur olacaksın.
Çok meşhur olacağım, çok!
Aradığınız yüz benim, benim.
Hmm.
Hmm.
Ha? Ha?
Beni takip et.
Ha?
Hadi bakalım Zeytin.
<laughs> Zeytin, zeytin, zeytin.
Sağ olun, sağ olun.
Harika Zeytin, hayallerin gerçek olacak.
Çok meşhur olacağım, çok!
Tabii. Zeytin. Zeytin.
Hmm.
Evet Zeytin Bey, sizi bekliyoruz.
Evet, kameralar hazır. Üç, iki, bir.
Port port portakal suyu. En güzel portakal suyu. Ben de içiyorum, siz de için.
Olmuyor, olmuyor.
Kestik.
Çalışmıyor bu.
Bana bırak. Port port portakal suyu yo. En güzel portakal suyu yo. Ben içiyorum yo. Siz de için ha. Oh, zeytine bak, reklama çıkmış. Vay, meşhur olmuş.
Oh. Ha? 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 Aa.
Ah!
Hey Zeytin, reklam çok güzel olmuş, harika oynamışsın, nasıl da Baksana. Ha, bu akşam film gecesine geliyor musun?
Hı? Gidelim.
Hı? Hmm. E, affedersiniz, affedersiniz. E, bir dakika.
Teşekkürler.
İzin verir misiniz? Zeytin! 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 Affedersiniz. Ay, ay. Neredesin Zeytin?
Hı?
Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
E buldun işte beni. Buradayım.
E, dün film gecesine de gelmedin.
Aa, dün müydü o?
Yarınki maça gelecek misin? Zeytin! Hmm.
Vay Bayan Portak, bu saray sizin mi?
Hayır Zeytin, burası senin.
Ne? Bu saha, bu pist, hepsi benim mi? Süper! Hemen arkadaşlarıma haber vereyim de gelsinler. Yarınki maçı da burada yaparız.
Hayır Zeytin, eski arkadaşlarını unutabilirsin.
Ha?
Artık yepyeni bir hayatın olacak. <laughs>
Hı. Ay yine ben çıktım. Bu da ben, bu da ben. Ay hep ben ya, hep ben. Bu ne ya? Ben ne yapacağım burada tek başıma? Hemen buradan kaçıp maça gitmeliyim.
Nereye Zeytin?
He, ben arkadaşlarıma gidiyorum. Limonu bulmam lazım.
Söyledim sana Zeytin. Bir kez meşhur oldun mu bir daha geri dönemezsin. <laughs> Muhafızlar!
Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin.
Ha? Ha?
Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin. Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin.
Göreceğiz bakalım.
Gördüm. İşte zeytin. Orada.
Gelmeyin!
Ah kafam.
Zeytin, ne yapıyorsun orada?
Hı? Saklanıyordum içeride. Gittiler mi?
Sen neler diyorsun Zeytin?
Hayranlarım.
<laughs> Meşhur Zeytin'in haline bak.
Meşhur falan yok artık Limon. Sıkıldım bunlardan.
Ya, demek sıkıldın. Pek bir havalıydın. Limuzinler, saraylar, hayranlar. Hı.
Hı hı. Hı? Hı. Hı.
Hmm. Hmm.
Limuzinler, saraylar, özel jetler, hamamlar. Olmayınca arkadaşlar tek başına neye yarar? Peşime düşen hayranlar, kırmızı halıda fotoğraflar. Ne anladım hayattan? Limon olmadan kaç yazar?
Sen var ya sen.
Aa.
Korkmayın çocuklar, portakal suyu işini bıraktım. Artık gözlük yapıyorum.
Gözlük mü?